Ben bunu sonuna kadar izlememiştim ya.
Ya şerefsiz kuzgun ya, ikisi falan amına koyayım. E, güzel güzel. Ya yani gerçekten.
Ya ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim, yıkılmış ya.
Ne diyorsunuz ya?
Oğlum a- kırk yaşındaki kadına niye full ödüyor?
Abi bak
Yaklaşma.
Kardeşim bu benim Facebook videom. İstediğimi de.
Şöyle bir yandan da yiyip içelim. Al kardeşim.
Merhaba abi.
Merhaba.
Ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Trendyol.
<laughs> Ulan vallahi biz nasıl sponsor buluyoruz anlamıyorum ya. Şu davranışlarla.
Bizim olayımız bu abi.
Bir şey söyleyeyim bak, ben çok net bir şey söyleyeyim mi? Sponsorlar bizi o yüzden çok seviyor.
Kesinlikle kurgu değil ama kurgu.
Ya.
Elraenn Ben Ultima Deki Steve Duhum Gunun Kutlu Olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç günde yaptı bunu herif yollattığında?
Bir günde yaptı abi. Direkt.
Helal olsun lan herife.
Elraenn Ben
Bu arada çok güzel Elraenn demiş. Sıfır hata.
Şey yapsa alt yazı açsan alt yazılı diyor.
Alt yazılı mı diyor?
Alt yazılı aynı şeyi söylüyor yani. Anlayamazsınız.
Ultima Deki Steve
<laughs> Şimdi anladım amına koyayım. Ben Ultima'daki Steve diyormuş.
Ben Ultima Deki Steve Duhum Gunun Kutlu Olsun.
Herife ne bela okuduysa.
<laughs> Adama ne kadar bela okuduysak. Harbiden hale bak adam. Hay Allah'ım ya. Of. Çok. Ya amına koyayım gene yandı dükkan bir. Abi dur. Küçük bir ateş ettim bir ara.
Gel gir. Gir gir gir. Çabuk. Ve kapı önünde durmak yok. Gireceksek hemen giriyoruz. Bu kapı önünde.
Aşağıda adam mı? Ananı avradını.
Evet geri gel.
Komutanım ölüyorum komutanım.
Önüne gitme.
Kalkanı deldi orospu çocuğu.
Önüne gitme. Önüne gitme.
Kapıları tutalım biz.
Tamam. Şimdi gel. Üç kişi oraya gittiniz bak. Ee, Baboli sen buraya gelsene. Elraenn de burada. Tamam. Türkan sen de gel.
Dört buçuk beş. Yirmi beş.
Oy ya yirmi.
Bu elin andım.
Ben düz kaz değilim.
Bir şey diyeceğim.
Ben bu arada Fulya ablayla Ben Fulya ablayla ben Fulya ablayla rol yapı şey görev
Egemen sen neredeydin?
Sağ tarafta sola doğru geliyor.
Tam viraja gitsin.
Yeter bokunu çıkarmaya. Bu yalnız daha... Ya ablacığım niye hemen kalkıyorsun? iki dolar ne ya? Ne yaptık? Bir beş dakika otur gözünü sevdiğim. Bu ne lan? Ay! Lan! <laughs> Ya bütün hayat beni vuruyor ya. Ya amına koyayım, herif intikam almaya geldi ya. Canlı bomba girdi oğlum içeri. Böyle bir şey var mı ya? Neyse lan hiçbir şey bozulmamış Allah'tan. <laughs> İçeri canlı bomba girdi amına koyayım. <laughs> Yok artık. Bekliyorum hani altı yüz dolar verdik ya, bekliyorum yani. Ya ablacığım bak üç yüz dolara beni buraya soktun. Kafesin içindeki abla döktürüyor orada. dört yüz on üç dolar. Çok zor. İki müşteri. Üç müşteri olsa elli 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 bir anda yüz elli dolar gelir. Ne kadar çok bilgisayarımız olursa o kadar çok tabii ki de para kazanırız. Fakat bir kasayı yapmak nereden baksan beş yüz dolar tutuyor. Ananı sikeyim. Oğlum ne korkutuyorsun ya? Manyak herif. Sen şunu yakalasana.
Ele aldı orada yani. Çünkü benim katil olmadığım belli.
Amına kodumu
<laughs>
Ee, Egemen
Lan amına koyduğum önün, gözünün önündeyim lan. Gözünün önündeyim, önünde. Gözümün içine bakıyorsun. <laughs> Tipe bak, kalktı yürüyor ya. Ve gayet de gururlu. Başı dik bir şekilde yürüyor. Görüyor musun? Ya da benden çok korkuyor şu an. <laughs> Senin kapar sert vurmuşum kardeşim, kusura bakma ya. Vallahi o kadar sert vurmak istemedim amına koyayım. Götüne kaçmış kafan. <laughs> Ya başta bence böyle daha eğlenceli bak. Hayatın tadını çıkardık. Gittik eğlendik. Dans ettik. Kızlarla takıldık. Kumara oturduk ve sıçtık. Sonra kırmızı maskeli bir ablamız geldi. Cebimizde beş kuruş para yoktu. Açtım. Ya abi ama bir buna bir çalınmalı mı artık?
Zor. Vur vur vur.
Amına.
Oy!
<laughs>
Ananı sikeyim.
Oy. Adam da boşa Allah'ına uçtu ya.
Akrep Tuğkan. Bu hız öyle olmuyor kanka.
Ahmet.
Öyle.
Öyle miydi?
Hı hı.
Ben bir kere oldum.
Cam bastığın zaman artı oluyordu.
Tuttuğu da oluyordu, tutmadığı da oluyordu.
Hmm. Yok yok, kırmızı tuzak. Oğlum önemli olan o an dört K izlenmesi değil o arkadaşın. Önemli olan onun ee, tutabilmesi birilerini, yani içerik üretmesi. Yayında açıp beni izlemesiyle maalesef ki orada adam tutamaz. İçerik üretmesi lazım. Gelen insanlara kendini sevdirmesi lazım. Kendi olması lazım. Kendi olmak da bir insanın illa izlenecek veya tutulacak anlamına gelmiyor. Zor kul var yani hani. Gerçekten zor kul var. İşin içinde biz varız diye söylemiyorum. Kendini insanlara tanıtmak, tanıttırdıktan sonra ya da insanlara kendini gösterdikten sonra bir de sevmelerini sağlamak çok enteresan bir şans yani. Ya Sertaç bilir mesela onun zorluğunu. Müthiş sempatik bir adam. Çok kibar bir adam. Güzel oyununu oynuyor. Çil çil takılıyor. Ee... Tamam trollemeyeceğim ya, dur bekle.
Bir şey olacak.
Bu hassas bir şeymiş.
Hassas aç abi. <laughs> Eliyordum geçerken. Bu mu?
Ne kadar hassas?
Bu ne ya? Zor alabilirim.
O galiba sonra mı açılması gereken?
Yo. Herhangi...
Ha, o ne ya?
Hediye hediye. Şey hediye.
O ne?
Değil o.
Puzzle.
Evet. Onu...
<laughs> Seyrettim herkes.
Koray niye verdin bana onu?
Ne ya bu?
Bence tamamlayalım. Ne yazacak acaba tamamında?
yüz T L oyun pini.
Tamamlayalım mı?
Tamamla getir bakayım şeyi.
Can abi.
Dur lan tamamlarız bunu ya.
Ya herkes bir parça tutsun. Bu sağ ol.
Bir dakika hayır, benim size şimdi chat'e verilen verilecek hediyeler var ya.
Evet.
Onlarla bir ilgili bağlantılı olabilir bu.
Evet, büyük ihtimalle.
Ona bakacağım şimdi.
Bak sağ ol sende.
Biz bile bilmiyoruz o derece.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Paycell bu yayında o da size kıyak geçecek sponsorumuz. Bu da evet, felsefe sitesinde geziyor. <laughs> Ne yaptı? Igor ne yapıyor? Ligans dağılmış bakıyorum. Ha? Yapma ya. Dolandırıcı mı çıktı hepsi ya? <laughs> Allah Allah. Ya oğlum illegal işlerle uğraşıyordunuz siz. Sen sıyırdın yani. İyi bari. Girin eightborn şeye gir. eightborn b nokta com. Teğmen teğmen teğmen. İzle abi siktir et. Çaktırma tamam izle sen. Müşteri yok, iş yok. Bak parasını ekstra alırım amına koyayım. Bundan sonra işi büyüttün mü? Abi üç saniyede de Abi hem otuz bir çekiyorsun hem paranı vermiyorsun ya. Allah Allah. Anime izliyor orada. Şey. Hentai miydi o neydi?
Arkanda bir şey var.
Bakmam.
Aa.
Böyle bir korku filmi yok lan.
Lan
Tukan! Anasını sikeyim ya. Bu ne biçim oyun ya?
Korkunç mu? Korkunç.
Düğmeyi kapat, o triggerlıyor.
Kapat şunu ya. Yapacağınız işi sikeyim.
Kim açıyor amına?
Biri açıyor.
Ben açmıyorum.
İkiniz de aynı anda basıyorsunuz.
Aa! Abla bak bu mouse. Bu klavye. Bu mouse'u hareket ettirdiğin zaman burada bir imleç oynayacak. Birinci tuşuna bastığında bu, bu herhangi bir yer çalışacak zaten. Bir dene bakayım. Bacım. Elini al mouse'un üstüne, şu siyahın üstüne götür. P C aç abi. Açık oğlum P C. Onunu sikeyim. Ya amına kodum, yaktım makineyi ya. Woo! Dükkan yanıyor. Ya ne alaka ya bu? Dur bekle. İşin kolayı var. Engo. Sertaç. Sertaç. İsmet bir dahakine Engo'ya gideriz. Arkadaşlar öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın. Ay sonra yanında aa geğirdi, osurdu, o da osuracak. Ama hiç yakıştıramadım ya. ya. Düşünsene böyle.
Düşünsene şunu şöyle bacağı kaldı.
Tukan diye böyle koydum. Şunu işte anlattım ya. Yazayım kaprisleri.
Abi kusura bakma ya. Önüme gelin.
Kardeşim ayıp denen bir şey var ya. Ulan o o, o kil böyle alınmaz ya.
Efendim abi?
O kil öyle alınmaz kardeş ya. Seni Eightborn'dan niye atmadım ben ya?
Ne ilk formmuş be.
Ya her, harbiden amına koyayım. Ama Black Rose adamdır ya. Herkes satar, o satmaz kardeşimiz bizim. Bu arada evet, Barış'ın otuz birinci sırada olması chat'in dikkatini çekti. Bayağı arkadaşlar komiksiniz ya. <laughs> Sıcı sıcı ya. Bize de yakışan buydu arkadaşlar. Tüm dünya biliyor bizi.
Evet bu arada puanlayalım. Ee, objektif olmaya devam edeceğim. beş. <laughs> Bacım ağzında sigara spor yapıyorsun Allah'ım. on dört. dört. <laughs> Bu ne lan? Ay! Lan! <laughs> Ya bütün hayat beni vuruyor ya. Ya amına koyayım herif intikam almaya geldi ya. Canlı bomba girdi oğlum içeri. Böyle bir şey var mı ya? Neyse lan.
Muchas gracias, oficial. Este para vosotros.